Merhaba arkadaşlar. Umay çok hasta. Okula o yüzden gidemiyor. Ona doktor aferin şurup yazdı. Şimdi bu şurubu vereceğim Umay'a. İçeceksin, tamam mı Umay, iyileşmen için.
Anne, o şurup sihirli, ben ona şu sihir yaptım.
Sihir mi yaptın? Bu şuruba nasıl sihir yaptın?
Anne, içir bana önce göreceğiz.
Allah Allah. Umay diyor ki bana bir içir göreceksiniz diyor. Şu an çok şaşırdım. Bakalım. Hadi içiriyorum. Şöyle dur.
Saçlarımız var. Saçlarımız var.
Saçların mı uzar? Bu şurubu bir içmen lazım. İçiriyorum bak ona göre. Aa, Umay yok.
Ben buradayım, oturuyorum.
Aa, neredesin Umay'cığım? Yoksun işte. Sesin geliyor ama sen yoksun.
Anne oturuyorum.
Umay.
Aa, acıtıyorsun anne.
Allah ama bak burada ellerim boşta.
Anne.
Of Umay neredesin? Sen nasıl sihir yaptın buna?
Fokus fokus. Abrakadabra.
Allah Allah Umay'cığım. Of korkutuyorsun beni. Ne yaptın sen? Harry Potter falan izliyorsun. Etkisinde mi kaldın?
Anne.
Aa, bir daha deneyeceğim arkadaşlar. Bak bir daha deniyorum Umay'cığım.
Tamam. <laughs>
Eğer bir daha yok olursa Umay inanacağım. Sen buna nasıl yaparsın böyle Umay'cığım? Bu ilaç yani. Aferin şurubu bu. Al bakalım.
Baş.
Ah yine yok Umay'cığım neredesin?
Ya anne demiş. Ya anne bak böyle olur işte.
Allah Allah ses geliyor ama nereden geliyor Umay'cığım?
Anne acıtıyorsun.
Allah Allah ya ne yapacağım arkadaşlar? Yok. Umay neredesin?
Anne.
Allah Allah gelir misin Umay, korkutmaya başladın beni.
Fokus fokus.
Ay Umay'cığım sakın bir daha kaybolma, çok korkuttun beni. Bir daha bu ilacı içmek yok. Yok yok yok, kaldırıyorum hemen bunu çöpe atıyorum arkadaşlar. Ya bunu düzelt nasıl yaptıysan ya da bir daha içme Umay'cığım.
Anne.
Ben senin yokluğuna dayanamam. Ay nasıl korktum. Nasıl korktum Umay yok. Ah arkadaşlar inanamıyorum ya. Kapat kapat. Aa hepsini içecek şimdi. Bunun hepsini içersen ne olacak Umay? Seni ömür boyu bulamayız. Allah korusun. Ben sensiz ne yaparım Umay?
Dur.
Bitti mi? Kendi mi kapandı?